Merhabalar, Unity C Sharp derslerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de oyun nesneleri ve bileşenlerden, yani Game Objects ve Components'ten bahsedeceğiz. Bunlar için hemen Unity'nin ekranına geçelim. Daha önce pek çok kere bahsettik zaten ama yine bahsedelim. Şurada gördüğünüz her şey aslında oyun nesnesi. Burada ışığımız var, kübümüz var, kameramız var. Onun dışında boş nesnemiz olabilir ya da burada efektlerimiz olabilir, U I'larımız olabilir. Bunların hepsi oyun nesneleri. Bunların içinde bulunan şurada gördüğünüz transformlar, light'lar vesaire, hatta şuradan add component deyip şurada gördüğünüz sesler, efektler, layout'lar, fizikler, tile map'ler, U I'lar vesaire, bunların hepsi de gördüğünüz gibi komponentlerdir. Bunlarla oyun içinde etkileşime girerek oyunun gidişatını değiştirebiliriz. Oyunda olacak şeyleri değiştirebiliriz. Ve genel olarak oyunları yaptığımız kısımlar buralar oluyor. Onun dışında components, daha doğrusu game object'lerde, game object'te önemli olan noktalardan birisi parent ve child olayları. Bunu hemen şöyle göstermek gerekirse yeni bir nesne oluşturalım. Şöyle üç D'ye bir tane sphere oluşturalım ve bunun pozisyonunu şöyle sıfırlayalım. Ve bunu kübü mesela ya da kübü değil, bu sphere'i bizim kübümüzün içine atalım. İçine attığınızda gördüğünüz gibi bu birazcık daha içe doğru kaydı. Bunun anlamı artık bu küp nesnesi bir parent, sphere nesnesi de bir child'a dönüştü. Artık bunun anlamı şu, bu sphere nesnesinin konumu artık kübe göre belirlenecek demek oluyor. Yani şöyle göstereyim. Öncelikle sphere'i birazcık yana alalım. Daha sonrasında mesela kübün şu anda pozisyonunu değiştirmeme rağmen gördüğünüz gibi sphere de onunla birlikte hareket ediyor. Aynı zamanda bunları script üzerinde de artık daha net bir şekilde iletişim kurdurabiliyoruz birbirleriyle. Bunlara da birazdan değineceğim yeniden. Hemen hatta script kısmına da geçelim şöyle. Belli bir script'te bir game object'e ulaşmak için şöyle yapıyoruz. Public deyip ya da serialize field da diyebilirsiniz. Public game object game object diyelim. Böyle yaptığınızda dışarıdaki bir nesneye, bir oyun nesnesine script ile erişebiliyorsunuz. Hemen şöyle küpümüzü de verelim. Daha sonra bu küp nesnesinin eğer bir komponentsine, bir bileşenine erişmek istiyorsanız da şu şekilde yapabiliyorsunuz. Hemen gösterelim şöyle yeniden. Mesela bu kübün içinde bir tane box collider var. Bu box collider'a erişelim. Diyoruz ki box collider box G C L eşittir GameObject nokta get components box collider.
Bu şekilde belli bir box collider ya da herhangi bir komponente ulaşabiliyorsunuz ve aynı zamanda mesela burada isTrigger seçeneği var ya da diğerleri de olabilir. Herhangi birine erişip bunu değiştirebiliriz. Hatta şöyle gösterelim. Diyelim ki boxcl nokta isTrigger eşittir true diyelim. Normalde mesela false olmasına rağmen şu anda gördüğünüz gibi false. Oyunu başlattığımızda start'la birlikte true'ya dönüşecektir gördüğünüz gibi. Böylelikle collider'larla etkileşime girebiliyorsunuz. Ama şöyle bir farklılık var. Şurada gördüğünüz transform seçeneği birazcık daha farklı. Transform'a get component demeden otomatik bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şöyle gameObject nokta transform deyip otomatik olarak da buna ulaşabiliyorsunuz. Çünkü neredeyse her şeyin içinde zaten transform nesnesi bulunuyor, komponenti bulunuyor. Aynı zamanda burada get component in parent ve in children seçenekleriyle az önce dediğim çocuk ve ebeveynden de komponentleri alabiliyorsunuz isterseniz. Bunların komponentlerine de ulaşabiliyorsunuz. Bu yüzden de çocuk ve ebeveyn şeklinde sıralamanız oyun nesnelerini oldukça önemli. Eğer kendi nesnesi ise içinde kalması en mantıklısı. Aynı zamanda animasyonlar tarzı şeylerde de çok verimli oluyorlar. Haberiniz olsun. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi pek çok child ve parent şeylerinde pek çok şey var. Hepsini de şöyle gösterelim. Mesela çocuğu ayırma seçeneği varmış. Hangisinin çocuğu olduğunu bulma varmış. Çocukları arasında bulma seçeneği falan varmış. Onun dışında parent seçeneğinde de bir şeyin parent'ı yapma gibi seçenekler vesaire varmış. Onun dışında bir de son olarak bu kısmı silelim, hata vermesin. Son olarak custom komponentler var. Az önce göstermiştim zaten. Şurada add component dediğinizde herhangi bir komponenti ekleyebiliyordunuz. Mesela sesleri, mesela fizikleri ya da U I'yı tarzı, bu tarz şeylerin hepsini ekleyebiliyordunuz. Ama kendi komponentinizi de yapmak isteyebilirsiniz ki kendi komponentinizi aslında biz bundan önceki bölümlerde de pek çok defa yaptık. Zaten gördüğünüz gibi buradaki bir script komponenttir ve bu da kendi oluşturduğunuz komponenttir. Bunun için şurada gördüğünüz yan new script'e tıklayabilirsiniz ya da buraya herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak size zaten yeni bir script oluşturmayı önerecektir. Buna tıklayarak yeni bir komponent, yeni bir script oluşturabilirsiniz ve bunu kendi istediğiniz gibi de editleyebilirsiniz. Kısaca bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde görüşürüz.